Yeni sezonda izleyicilerle Show T V ekranında buluşacak olan Kızılcık Şerbeti isimli yeni dizinin hazırlıkları devam ediyor. Ön hazırlık sürecinin ardından ekibin sete çıkarak çekimlere başlaması hayranlarını bir hayli heyecanlandırdı. Emanet dizisinden ayrılan ve Kızılcık Şerbeti isimli dizinin başrol oyuncuları arasında yer alma başarısı sergileyen Sıla Türkoğlu, tüm gözlerin üzerine çevrildiği yeni bir döneme başlayacak. Genç oyuncu dizinin hikayesinin kilit noktasında bulunuyor. Evrim Alasya ve Barış Kılıç gibi iki tecrübeli başrol oyuncusunun yanında genç isimlere Sıla Türkoğlu ve Doğukan Güngör önemli bir partnerlik sınavı verecek. İki genç oyuncu dizinin hikayesinde iki farklı kültürü temsil edecek. Sıla Türkoğlu'nun canlandırdığı Doğa karakteriyle Doğukan Güngör'ün canlandırdığı Fatih'in Yıldırım hızıyla evlenmelerinin ardından iki farklı kültüre sahip aile arasında yaşanan çatışmaları izleyeceğiz. Günümüz dünyasına verilecek birçok mesaj bu iki genç oyuncu üzerinden sunulacak ve farklı kültürlerdeki ailelerin bir araya gelmesinin zorlukları Kızılcık Şerbeti dizisiyle ekrana taşınacak. Sıla Türkoğlu bu noktada Doğa karakteriyle dizinin kilit ismi olacak. Doğukan Güngör de yine Fatih karakteriyle hikayenin merkezinde ve omuzlarına büyük bir yük kalacak. Oyuncunun gelinlikle pozları hemen sosyal medyada yüz binlerce kez paylaşıldı ve hayranları büyük bir görsel şölene hazırlandıklarını belirten yorumlar yapıyor. Bu mesajlar bile oyuncunun ne kadar büyük bir baskı altında olacağını da gösteriyor. Evrim Alasya, Barış Kılıç, Settar Tanrıöğen, Sibel Taşçıoğlu ve Müjde Uzman gibi oldukça deneyimli isimlerin yanında bu iki genç oyuncunun performansı da başarı için en önemli faktörler arasında bulunuyor. Sıla Türkoğlu Emanet dizisinde Halil İbrahim Ceyhan ile çok başarılı bir partnerlik süreci geçirdi. Şimdi ise benzer bir süreci Doğukan Güngör ile sağlamayı arzu ediyor. Setten yansıyan fotoğraflarda da iki genç oyuncunun birbirleri ile uyumunu izleyiciler güzel buldu. Yapımını Gold Film'in, yapımcılığını ise Faruk Turgut'un üstlendiği iddialı dizi Kızılcık Şerbeti'nin merakla beklenen afişi de yayınlandı. Afişe bakıldığı zaman klasik bir Türk ailesi çatışmasının izleri gözüküyor. Dizi çok yakında izleyicisiyle buluşacak. Yayın tarihi henüz belli olmadı ama Show T V'nin Ekim ayının ikinci haftasında Kızılcık Şerbeti'nin izleyicilerle buluşturması bekleniyor. Usta oyuncu kadrosu ve yayınlanan afişiyle dikkatleri çeken dizi, farklı kültürlere sahip iki ailenin çocukları Doğa ve Fatih'in Yıldırım nikahıyla evlenmesinin ardından gelişen çarpıcı olaylara konu alıyor. Geçtiğimiz günlerde çekimleri İstanbul'da başlayan yapımın oyuncu kadrosunda da ayrıca şu isimler de bulunuyor. Feyza Civelek, Ceren Yalazoğlu Karakoç, Emrah Altıntoprak, Feray Darıcı, Selin Türkmen, Özlem Çakar, Oral Özer, Rahimcan Kapkap, Serkan Tınmaz ve Tuana Gizem Uzunlar gibi oyuncular da eşlik ediyor. Sizler dizinin oyuncu kadrosunu ve konusunu nasıl buldunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtin lütfen. Diziler ile ilgili yeni gelişmelerin takibinde olacağız. Sizler de bu yeni gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videomuzu beğenebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.